Ah be. Yes, okay. Burası Türko Team, hiçbir ırka laf söylenmez demiş.
Ben kontrol.
Söyleyen de icabına bakılır demiş. Eyvallah Alaaddin abicim. Allah.
Adam var.
Abi konun yüzünden hiç şey yapamadım ki.
Tek kişi geldi.
Nerede?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bekle.
Üste mi?
Abi, altta da var.
Yo yo, altta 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 altta.
Gördüm gördüm gördüm. Bak, öldü bu.
Beni oyun niye alta şey yapıyor?
Biri daha geldi.
Tamam o tek de. Buydu buydu buydu.
Biri daha geldi. Altta iki kişi var.
Yani atlasana bana.
Üste çıkacağım. Geliyorlar. Ha süper.
Tamam ben kuzeye gidiyorum.
Helal kanka.
Atladı. Kuzey dur. Ha aldınız mı? Tamam.
Tek abi safe'im.
Tamam ben aldım.
Bir ses daha aldım. O yüzden arkadaşlar o konuları kapatalım. Eğer öyle bir şey olsa zaten takımdan ilk atacak kişi benim abi. Problem yok yani.
İlhan abi üstte biri var galiba ya.
Aynen aynen ses geliyor.
Bir tane daha. Bitti mi abi? Direkt bitti.
Bende otomatik silah yok ya.
Benim kilim o benim nakımdı kanka, o gelir.
Buradaki kill direkt geldi. Hala var mı kanka?
Çatı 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 ses aldım.
Var mı?
Net, evet, net ses net.
Ulan bildim yemin ediyorum. Bildim.
Abi onu içeri girerken bırakmamamız lazım ha. Silah alır vurur valla.
Tamam tamam tamam.
Ben patlatıyorum abi onu.
Patlatabilirsen patlat.
Ya vereyim sana bu mu, sen patlat istersen.
Yo yo patlat patlat.
Nerede olduğuna info verebilir misiniz arkadan çıkıp bakıp? Gördüm.
Ha orada. Zıplıyor lan. <laughs> Zıplayacaksan aşağı ineceksin.
Zıplayayım da gel dur.
Yok öyle.
Gel gel gel. Oğlum bak zıplıyorsan zıplıyorsa patlatırım. Yok abi.
Patlatayım mı lan? Ha zıplayayım.
Ha, zıplıyor.
Aşağı gel, yanımıza gel. Öyle yatma, yanımıza gel. Gel.
Eğil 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 gelecek, eğil gelecek, eğil gelecek. Eğil Enes, eğil Enes.
Gel gel gel.
Eğil eğil gelecek o.
Gel. Bu bizden değil lan. Bu yalnız kaldı diye atlıyor abi. At bombayı.
Dur dur geliyor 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 gelecek abi gelecek. Patlatma patlatma Enes, gelecek lan bu.
Abi nereden bilecek biz buraya atladığımızı ya?
Al sana bir tane flash bombası.
<laughs> Kaçışa bak. Allah'ım
Öldü.
yarabbim. Gitti.
Aga be.
Bum.
Size Türk değilmiş zaten abi.
Kendi kaşındı. Biz çağırdık.
Baksana.
Ben İlhan abi gel
Türk değil mi abi?
Tanık değilmiş abi.
girelim İlhan abi. Gel.
Nereye girelim lan?
İçeri girelim.
Ha şey abi denedik ya olmadı.
Ben yaptım abi az önce.
Kerim yapar.
Ne?
Şurada bir bot var dur.
Oğlum bu neydi ya? Çenem ne biçim kaşındı? Kopartasım geldi çenem.
Yapma! No! Oh, bitirdi mi lan öbürünü?
Ha girdim.
Kerim hile yapmasana Kerim.
Kardeşim hileleri anlamıyorlar beni mi anlayacaklar ya?
Ne biçim örnek oluyorsun ya? İnsanlara ne biçim örnek oluyorsun ya kardeşim, bu nasıl iş ya?
İçeri girdi mi?
Ha, girdim. Sonra diyorlar bizimkileri gördü kaldır.
<laughs>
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 Nereye gitti lan bu? Ha burada. Oha ne canlı arkadaşmışsın be. La yukarıdaki sürünüyor halen.
O ölür şimdi abi.
El Arabi. Kardeş. Oy. Şimdi nereye atlıyoruz abi?
Ayak sesi var.
Ne?
Ayak sesi vardı.
Ha o <laughs> bayılttım var ya. Nasıl gireceğim şimdi içeri?
Kerim aklımı alacağım benim bir iki derken ya.
Eğil.
Eğildim.
Bu bana doğru koşarken zıpla.
Zıplıyorum.
Arkana doğru dön, yanlık manlık yap. Ya şu şey, taş var orada. Taşın üstüne zıplamaya çalışacaksın. İlhan abi sağa sola gitme, ne yapıyorsun? Hah öyle. Oraya zıplarken işte bu tarafa doğru geleceksin aynı zamanda.
Ha tamam okey. Abi bu kadar zor mu lan?
Hah geldin. Ha geldin.
Yes! <laughs>
İşte bu kadar. <laughs>
İçerideyiz.
İçeride misin baba?
İçerideyiz. Selamünaleyküm.
Neydi lan o? İçeride bir dizi vardı. Neydi? Alduda mıydı? Yok değil. İçeride.
İçeride diye bir dizi vardı aynen.
İçeride. Vardı. Bitti mi o dizi?
Bitti.
Vay be.
Etkinleştir abi orayı istiyorsan.
Etkinleştirdim, tamamdır. Ben yumruk atacağım buna. Kurşun yok.
Ne kurşun lazım?
5 6 7 62.
Yılanları vurun abi. İlhan abi al yılanları mermileri sen.
Yes, okay. İyi yayınlar İlhan. Böyle saçma tartışmaların içine girme, bilerek çekmeye çalışanlar var. Yeni cezalar geldi Facebook'ta bula. <laughs> Duygu, şöyle söyleyeyim sana. Yeni yasa geldi biliyorsun. Her şeyi Facebook'tan konuştuk zaten. Biliyoruz kim olduğunu zaten öğrendik Facebook tarafından. Instagram'dan bize hesap açan var. Buradan laf atan var, küfür atan var. İnanın bakın, Instagram kimin? Facebook sahibi değil mi? Millet zannediyor ki Facebook'ta Instagram'da göremeyecekler kim kimin yaptığını. Facebook kendi sahibi. Nereden VPN bile açsa, VPN açmış çünkü onlar yapan. Yine de görülüyor nerede olduğunu. Çok komik bu durum ama
VPN açıyorlar.
Abi 3 tane bomba var şurada, alsanız o bombaları ya.
VPN açıp da başka ülkeden hesap almış gibi gösteriyor ama kim olduğunu, nereden olduğunu bulduk ve dava süreci de başladı zaten, sıkıntı yok. Buradan da eğer öyle hakaret falan filan yaparsanız zaten Facebook'un çalışanına yapıyorsunuz, bana değil. O yüzden Facebook arkamızda oluyor. Çok büyük davalarla karşınıza çıkıyor. Sıkıntı orada baba. Hele bu yeni yasa geldikten sonra tam game over. Onu da söylemiş olayım arkadaşlar. Burada biz eğlenelim. Hiç kimse kimseye laf atmasın. Devam yayınımızı yapalım baba ya. Problem yok. Ben bir şey demiyorum, bir şey yapmıyorum. Herkes gelmiş laf atıyor. Şöyle bir şey yapıyor abicim. Hani durduk yere yani küfür çıkmıyor ağzımızdan. Bir kere küfür atmış bir takım değiliz abi.
Abi
Ondan sonra da Böyle şeyin ortalığı
Kerim gelsene
Ben o
karıştıran kişiler <laughs> Allah'ım gülüyorum sadece ya.
ırkçılık, hani o ırkçılık muhabbeti var ya abi, Kerem'in yayında çıkardılar.
Evet, evet.
O muhabbeti çıkarır ben gitsem dava versem yani şey olacak mı yani şimdi?
Abi
Kafi olacak mı?
orada ispatın varsa atmadığına, yapmadığına ve Facebook'ta Facebook çalışan olmadığın için pek şey olmaz ama bizim tarafımızdan bir şeyler yaparsak o zaman yardımı olur büyük ihtimal.
Evet, ispatım var.
Çünkü gelip benim yayınımı zedeliyorlar öyle yaparak.
İlhan abi.
O yüzden sıkıntı yok. Atlayalım, gel beyler. Let's go. Fight fight'e devam demiş. Eyvallah Pınar. Let's go. Abi takmıyorum takmıyorum ama şimdi
Adam var, adam var, adam var.
Oha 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 oha. Kim o?
Oğlum bu gerçek adam mı?
Evde evde.
dur dur dur.
Gerçek adam la bu.
Öldüm lan.
Abi.
Evde evde.
Oğlum insana vurur gibi vurmuyorlar lan.
Candayım candayım candayım. Ulan adammış ulan.
Abi adammış vallahi. Ben yanında koşuyorum, bana hiçbir şey yapmıyor ya. Ben burada koşuyorum 5 metre.
Bana sıktı yarat ya. Bu devirde herkes adam tanımayacak mısın demek ki. Lan.
Abi şeyde.
Gördüm gördüm gördüm.
Çatıda.
Abi oynayalım buna, tek galiba bu.
Biraz dur biraz. Arabayı getirin, nasıl gideceğiz abi?
Ben sağ tarafa doğru açıldım abi.
Arkanda abi araba.
Göster abi, bir kere gösterdi bayıltayım ya. Bir kurşunum kaldı zaten. Hadi.
Abi
Kuzey.
5 tane bandajım
mantara geçiyorum.
Ha Kuzey bastı.
var abi.
Kerim bas.
Adam burada.
İlhan abi mantara geçiyorum. Mantardan oynarız.
Tamam.
La ölmedi be. What?
İlhan abi yanındayım ben.
What are you doing man?
Tamam, sağ sol.
Çatıda yatıyor mu kanka?
Yo yo, alt kat.
Burada mı?
Ya ikinci katta gördüm.
Kankam.
Tut.
Tut.
<laughs>
Dur lan.
Ah be, yanına vurdum. Nice.
Düştü bir abi.
Arka geldi. Arka ne alaka ya?
Arka nere lan?
Enes gel.
Bak şura mantar abi.
4 attım.
Alırım.
Benzinlik de geldi.
Benzinlik abi, ortalık 56.
Tamam içeri gir, sıkıntı yok. İçeri gir. Kasıyor.
5.56 saldım abi.
Al al. Saldın mı? Ha sal, alayım abi ya. Yok.
Aynen oradaydı abi.
Bot mu ya? Şu solda sıkanlar.
Bot da o benzinlik bot değil bu arada.
Bunların arkadaşı olabilir abi ya.
Aynen benzinlik.
Şimdi benzinlik mi?
Bu direkt ölmedi. Bu direkt ölmedi. Bilmem. Nerede adam?
Bilmiyorum kanka, görmedim. Sadece sesi duydum.
Bot değil abi, bot değil. Scar'la biri birini vurdu.
Sıkça.
Gördüm bak.
Arabamız var arkada.
Oynayalım.
Gelin gidelim abi.
Toros'umuz da var burada.
Aynen mantarın var.
Burada durmamız sıkıntı abi.
Abi kasıyor. Araba geri çeksen arabayı. Kasıyor. İlhan abi.
Çekeceğim, dur yakıt basıyorum.
Tamam.
Gitmiyorum ben, gitmiyorum abi. Ben buradayım.
Tamam abi.
Çok kastı, çok kastı beyler.
Kastı.
Al, al kanka al, sıkıntı yok.
MK'yı alıyor mu?
Aa geliyor, araba geliyor, araba geliyor.
Aa burada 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 burada. Dur gidiyor. Gidiyor. Devam ediyor.
Döndü abi.
Döndü. Döndü döndü döndü.
Tepemize doğru geliyor.
Şuraya mı geliyor?
Aynen.
Geldi.
Şu evin arkası.
Durdu bile. Durdular.
İlhan abi çok acıktın.
Yedi bir tane. Süper.
Hayda. İlhan Bey, clear for ben computer.
Yes, yaklaşıyorum. Arabayı çekiyor.
Sağ cross olsunuz abi.
Arabayı çekiyor.
Kap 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 kap.
Abi ben bir UAZ sesi daha aldım ha. Bir UAZ sesi aldım ha.
Sol taraftan aldın değil mi arkadan?
Yapma be.
Aynen ha, arkadan bir UAZ sesi aldım.
Abi evlere girin, evlere girin.
Ben de aldım, ben de aldım.
Ama durmadı.
Kaçıyor.
O değil lan. Bagi de geçiyor.
Buggy.
Lan arkadaşını kaldırmaya gidiyor lan.
Arkadaşını kaldırmadı mı bu?
Ama gene vurdu.
Düş lan artık. Süper.
Uaz.
Uaz nerede?
Arkaya gitti.
Allah seni kahretmesin.
Abi ne oldu böyle, herkes kaçtı.
Adam arkadaşını bırakıp kaçtı ya.
Bir şeyler oldu.
Beyler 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 beyler, çok kişi geldi buraya.
Kaldırmadılar bile.
Uaz, Buggy, Toros hepsi burada abi.
Uaz gitti galiba abi, emin değilim. Aa durmuş durmuş. Kayaya toslayan bizim Uaz mı? Bizim Uaz kayaya tosladı mı abi?
Yok lan, ne kayası burada lan bizimki.
Abi gel gel. Abi adam var o zaman.
Nerede nerede nerede, bir işaret atsana.
Aa.
Diyor abi, hiçbir şey anlamadım.
Arabadan gideni vurdum.
Abi çok karıştı ortalık.
Süpersin.
Nerede?
Bir kişiydi, bir kişi de öldürdüm abi. Arabada gidiyordu.
Abi baksana, gelsenize bir buraya.
Nerede?
Bak burada bir tane Uaz kayaya çıkmış, kayaya.
Geliyorum geliyorum.
O büyük ihtimal bizim duyduğumuz Uaz var ya, o Uaz abi. Orada adam var.
Yo, bu bizim değil abi. Bu bizimki değil.
Abi adam bize subliminal bir mesaj vermiş orada.
Bu <laughs> arada Kerim ya da Enes yakınımdasınız abi. Enerjiniz var mı?
Gel.
Gel abi.
Canımı dolduramıyorum.
Bir tane bıraktım buraya.
Tamam. İki tane attım buraya.
Tamam tamam tamam. Ha bir tane de kapıda varmış. Tamam okey aldım.
Buraya bak.
Ben de bırakayım abi. Al abi.
Tamam aldım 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 aldım.
Buraya bak. Uzakta diye kurtuldu. Ha.
Abi şu Uaz'ın oraya bakalım mı?
O da attı.
Nerede ki bu adam?
Onlar tepeden yukarı çıktı bence beyler. Büyük ihtimal tepeye çıktı onlar.
<laughs> Abi arabayı nasıl bırakmış ya?
<laughs> Oha.
Subliminal. Subliminal bir mesaj.
Bizim araba nerede lan?
Bu bizim araba değil mi alıp da kaçmaya çalışan?
Bizimki bu değil bence ya. Biz böyle bırakmadık ki arabayı.
Ha
Bu buradan çıkar ama.
En son drop'un oradaydı. Şurada bir yerdeydi.
bizimki Toros değil miydi lan?
Bu buradan çıkmıyor ki.
Aa çıktı. <laughs> Demek
Vay be.
Sürseniz abi, bende benzin var.
ki süremiyormuş abi.
Gel abi sen de.
Tamam. Şu tepeye bakalım bir.
Yakıt bastım.
Orada loot yapabiliriz abi. Bir iki tane loot vardı abi. Haberin olsun da lootunuz yoksa.
Evde birileri var mı?
Boş gibi.
Kapıları kapalı abi.
O vurduğun nerede senin Kuzey?
Şu yoldaydı abi, sol taraf.
Onu lootladık ya. Onu lootladık.
Onu lootlamadık kanka.
Nerede?
Şu Uaz var ya.
Ha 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 tamam.
Yolun ortasında vurdum bir tane arabayla gidiyordu.
Yok. Yukarıdan atlayan olabilir. Piramit yanımızda.
Burada abi, burada.
Onu lootladık lan.
Solda.
Şu bak şurada. Bunu lootlamadık, bunu lootlamadık. Şunu kanka biz bunu lootladık.
Oraya hemen bakayım.
Buraya mı?
Burada 556 var, M4 var.
Yanak olan var ya.
M4'ün
Ya biz onu lootladıydık. Buna geldik lan.
Kar var burada, kar.
herkesin M4'ü var mı? Herkesin M4'ü var mı? Alayım mı?
Var.
Kar mı var?
Aldım M4'ü.
Gel.
Abi ben şu karı alayım ya.
Al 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 abi al. Ondan sonra devam ediyoruz hadi.
Araba git.
Aa bu ne lan?
Oo güle güle.
Bunlar oha.
Aha. Yaklaş.
Hoşçakalın abi.
Yaklaş, tamam aldık. Evlere doğru kaçıyor bunlar.
Tamam abi, kaçsınlar, siz gidin.
Yukarı mı çıkıyor lan?
Motoru aldık.
Lan Enes.
Tamam bu düştü. Abi burada çakılmayın.
Bana ben öldüm ben öldüm ben öldüm.
Enes nerede?
Lan nasıl öldün?
Buggy geldi bana.
Enes arabaya binmemiş.
Ya devam devam devam. Enes'e devam.
Dur dur Enes'e gidiyorum.
Burada bagiller durmuş.
Burada burada.
Önümüze, önümüze vurun şunu.
Tamam bu düştü.
O da düştü.
Tamam.
Gel.
Gel gel bin arabaya.
Arkadaşlar düştü.
Atla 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 atla.
Tepede düşürdüm bir tanesini abi.
Devam ki abi.
Zaten bunlar ne yaptı ki? Bir motor tekti.
Nice, bittiler.
Motor tekti. Yo yo bitmediler bitmediler bitmediler.
Motor da bunların arkasında.
Burada burada.
Abi buggy 2 motor tekti. Yani başka adam yok burada. Benim motorda aldığımız kill'i almadık sadece.
Temizledik mi?
Onu gidip vuralım istiyorsanız.
Bunlar lootlarını alalım beyler. Lootlar GG şu an. Benim bir falan kalmadı.
Kerim motorun oraya gitsene kanka.
Adamı gördüm. Şuraya doğru gitsene kanka abi.
O baygın baygın baygın.
Nak var burada. Nak nak nak.
Burada gel lan.
Nak var kanka.
Kasına vurmayın lan.
Etrafa bakıyorum da abi.
3 müydü lan?
Bunlar nereden geldi acaba ya? Yukarıdan mı atladı ki diyeceğim ama.
Bunlar Pochinki tarafından geliyordu abi.
Lan bir baktım beni bırakıp gittiler lan.
Şuradan.
Sen Eno daha demin binmedin mi arabaya? Ne oldu?
Abi ben kar 98 alıyorum dedim dedi.
Kara alacaktı ya bu.
Kara alacağım diye ölecekti ya. Oo sayı güzel. Alan... Oha alana bak. Lan suda bitmesin bu. Köprüye geçeceğiz beyler.
Oh abi.
Karşıya geçeceğiz herhalde. Köprüye geçmemiz lazım. Köprü fight olacak.
Türk Pro Team öldürdüler lan.
Kasıyor kasıyor.
Kasıyor. Dolu bence.
Araba yok.
Bence dolu.
Bence de dolu. Hazır olun. Dolu, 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 dolu.
Araba.
Oha! Tekerlek
Kanka
Biri üstte.
patladı.
sektir.
Üste, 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 üste.
Üste mi?
Üste var bile. Öldü o. Tamam.
Nak üst üst nak.
Tamam, tamam. Ayakları görünüyor. Sol.
Fight foot fight fight.
Biri daha şu bomba var.
Bomba geldi.
Bomba attı, bomba attı. Kutu arkası bence.
Bitti mi lan bunlar?
Öldüler.
Tamam bitti.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
Abi bir tanesine kar 98 attım, kan çıktı, hasar vermedi ya. Niye öyle oluyor?
Hile.
Abi o fight fight'ta öyle şeyler olur abicim. Sıkıntı yok.
<laughs> Fight fight şeyler olur diyor ya.
Köprüden gelen olur mu ki daha?
O olabilir abi.
Olur abi.
Ama arkadan da abi yeriz ya. Bir yere geçmemiz lazım. Ah! O ne lan?
Büyük.
O başkaları sıkıyor onlara. Tepe tepe tepe.
Tepe, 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 tepe.
Tepe tepe tepe.
Beyler şuraya gelin şuraya.
Abi.
Benim tarafa gelin. Şu aşağı inin abi.
Ah bu değildi.
Aşağı inin abi, düşmeyin orada.
Gel gel gel.
Arabayı alamıyoruz değil mi?
Yok.
Arabayı alacağım ben.
Abi alandayız. Alanın ortası zaten şu evler neredeyse.
Arabayı alayım mı? Lazım olmaz mı ya? Alayım ben.
Aa Toros, Toros.
Evlere gidiyor deme.
Adamlar korkak kaçıyorlar.
Kaçmıyorlar bence, biz oynayacaklar.
Nasıl, nereden oynayacaklar kanka?
Aşağı atladım.
Eve gelmesinler abi. Eve gelirse.
Abi arabaya bindiler, arabaya bindiler.
Tamam, burada dursunlar bakalım.
Araba bindiler de kaçtı mı lan bunlar? Araba geliyor. Araba geliyor.
Ara bak tam karşımızdan, tam karşımızdan.
Durma durma. Ah be.
Bunlar devam edemez.
Bunlar üstümüze oynayabilir mi? Oo öbür tarafta sıkıyor.
O sağ.
Çıkma çıkma çıkma.
Tepeden mi atıyor?
Bir yerden attı lan.
Aynen tepeden bir yerden attı, göremedim.
Yattı.
Öldü tamam. Next boy.
Next boy.
Öf.
Oha.
Abi pingim var ya.
Bu ping bugün bizden oynayacak abicim vallahi bak.
Bende niye hiç ping olmuyor?
Allah kahretsin.
Ne oldu?
Abi ben hemen geliyorum dur.
Tamam. Ne döktüyse artık.
Aa adam solda solda çıktı bak. Bak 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 çıktı arabaya.
Nerede nerede?
Gördüm.
Arabaya mı koşuyor? Arabaya koşuyor abi. Binecek. Body.
Nasıl be? Süper.
Aa! Düştü lan.
Ah be. Arkadaşlar o zaman şu evden bir yerden çıkacak baba.
Abi bitiremedik ya.
Abi pinkten var ya sonradan düşüyor adam ya.
<laughs> Düştü düştü adam.
Abi bize var ya başka yerden oynayan olabilir. O Uazlar mesela nerede? Şu an bilmiyoruz.
Uazlar abi arkamızda.
İlhan abi şurada biri yatıyor İlhan abi, al onu abi.
Ha bak.
Ne yapıyor la bu Şaban gibi?
Ha.
Birinci 51. İkinci 50 50.
<laughs>
Böyle yapıyordu değil mi ama?
Şaba gibi lan.
<laughs> Araba. Aa durdular.
Aa Oğuz.
Şuna da sık. Toros'a da sıkın abi. Toros'tan da çıkamasınlar.
Geçti mi arkadaşın o?
Geçti. Aa, yukarı doğru çıkıyorlar. Yukarı doğru çıkan biri oldu. Şuradan üstümüze çıkacaklar.
Üstümüze mi?
Abi safe'de değiliz.
Yes.
Ne yapsak ki?
Kerim. Kerim geldi mi Kerim?
Yok.
Kero.
Ben Kero.
Arabaya bin. Arabaya bin.
Avuklu var bir tane orada.
Arabaya bin. Arabaya bin.
Kero geldi. Kero geldi.
Arabaya bin.
Gelin abi gidelim.
Bak.
Oradan safe'e geçelim abi, bu maç bizim. Oy.
Oha.
Oha, arkamızda.
Burada durabiliriz abi.
Aa bekleyebiliriz abi, bunlar gelecek alana.
Bakayım. Tamam burada durabiliriz ya. Burası safe yani.
Şuradan sıktı ama ileri tam önümüzden sıktı biri.
Sağda biraz daha sağ. Gördüm abi şu kaya, şu ağaçta bak. Bak bak şu ağaç, şu ağaç.
Hangi yer? Ha şu, tamam, okey okey okey. Öbürleri nerede?
Öbürleri sağda evlerde abi.
Aa, arkamızda Uaz mı durmuş, spam mı?
Aynen aynen, yukarıda yok.
Spam galiba. Spam.
Spam. Spam spam.
Şu şu.
Şu yukarıdaki bu spam değil lan.
Spam var arkamızda. O yukarıdaki spam değil abi. Şu arkamızdaki spam değil.
Yedim ya.
O işaretimde mi adam?
Aa Toros geliyor, Toros geliyor sağdan.
Yes. Tamam, bayıldı o. Candayım ben. O baygını bitirebilirsiniz abi o şeyde. Daha demin işaret verdiğiniz yer şurada.
Eve kafa atmadılar.
Gidiyor.
Şuraya gelecekler.
Arka ne durumda?
Geldim abi. Neredeler?
Nice. Şurada bir yerde, şurada bir yerde abi.
Onu bitirdim abi.
Şu eve.
Abi iki kişi oynayın isterseniz.
Abi 40, 42 tane
Kerim'le ikiniz oynayın isterseniz oraya. Aa bunlar kimin?
Gördün mü lan adamı?
Aynen aynen orada.
Şurada şurada.
Alan geliyor onlara.
556 42 tane 300 tane falan olursa varsa atsın abi biraz.
Gel yanıma gel, yanıma gel. Kuzey.
Ağaç arkası.
At abi at.
Oo alanda biri gidiyor, alanda biri gidiyor.
At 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 at. At abi alacağım ben. Eyvallah abi sağ olasın.
Şu ağaç arkası biri var. Ağaç arkası biri var.
Tamam tamam.
Abi bence
Alan onlarda.
Oynayacağız abi, oynayacağız.
Sağda kulübenin arkasına doğru oynayalım.
Şurada kulübeye doğru oynayacağız abi.
kulübe alanın ortası.
Bas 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 bas.
Son 4.
Son 4 aynen.
4 ikisi o ağaçta. 2 kişi nerede? Belki bunun arkadaşlarımdır.
Yedi o.
Nice. Düştü.
Ona geçirmeyek abi kimseyi.
Solda tepede. Yattı.
Tepedekini gördüm. Süper, o da düştü.
Aa öldüler. Öldüler abi, ikisi öldü.
Bitti bunlar. Tamam. Son kaldı, son 2.
Aha bura bitti. Abi şu evin içinde olma ihtimali.
Ben buradayım abi.
Bu evin üst katında olabilir abi bu adamlar.
Zıplayan birileri gelecek gibi. Loading var.
Ben bir bomba atacağım oraya.
Aa, göndersene be. Orada kimse yok değil mi?
Bakayım abi de şuraya. O bombaya net düşerlerdi kanka da.
Boş abi bura.
Bizim geldiğimiz yönden geliyor olabilirler mi?
Aa bomba geldi kuzeyle.
Tamam düştü. Nice.
Nice be.
Helal.
Abi ikisi yan yana yatmış.
Yerde.
Tarıyordular.
<laughs>
Allah.
Film izler gibi izliyorlar aksiyon.
Harbi.
Allah. Hasara bak be.
Of, 14 killik hasar yapmışım. Kim çalmış acaba? Hemen bakmak lazım.
Acaba.
Bakmak lazım.
Vurduğumuz sakat kaldı abi.
Vallahi benim iki leşim var. Ben çalmadım. Bakın.
Oo, ben de çalmamışım abi. 3 eksiğim var.
Ben de çalmamışım abi.
Hyper da çalmamış. <laughs> Kerim de çalmamış.
Be.
Adamlar çalmış o zaman abi.
Kendi kendine heyecan yapıyor.
Güzel maçtı, güzel.
Kaç kill var bu arada?
Vallahi bilmiyorum. 10 bende vardı.
29.
29 kill. Çok güzel be.